Konum futbol olarak Roma Kralı'nın kırk altıncı doğum gününü kariyerinin en önemli golleriyle kutluyor. Çok az oyuncu tüm kariyerini sadece bir kulüpte geçirir ve çok daha azı yirmi dört yıl en üst seviyede futbol oynayabilir. Francesco Totti sıradan bir oyuncu değildi ve bunların hepsini yaptı. O gerçek bir fenomendi. Önce altın çocuk oldu, sonra Roma'nın sekizinci kralı. Totti Roma'daki ilk maçına on altı yaşında çıkmıştı. iki bin on yedide tüm dünyayı ağlatarak emekli olduğunda üç yüz yedi gol atmıştı. Konum futbol olarak Totti'nin kariyeri boyunca attığı on unutulmaz nefes kesici golleri sizler için derledik. beş saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız seviniriz. Turnuva başlamadan sadece üç ay önce ayak bileği kırılan Totti'nin iki bin altı Dünya Kupası'na katılıp katılmayacağı konusunda büyük endişeler vardı. Ancak Marcello Lippi kadrosunda on numara için bir yer ayırma konusunda hiçbir zaman şüphe duymadı. Koçun Totti'ye olan inancı tamamen doğrulandı. Gerçekten de ayak bileğinde henüz çıkarılmamış plak ve vidalar olsa da İtalya'nın galibiyetine dört asistle katkıda bulundu. Totti ayrıca İtalya'nın Avustralya ile son on altıdaki karşılaşmasında ülkesine çeyrek finale çıkarmak için önemli bir gol attı. Real Madrid, Totti'yi İspanya'nın başkentine taşınmaya ikna etmek için yıllarını harcadı ve nedenini anlamak kolaydı. Ne de olsa iki bin iki iki bin üç Şampiyonlar Ligi'nin ilk grup aşamasında Roma'nın Santiago Bernabéu'daki ilk zaferinin mimarıydı. Totti golünü formayı kafasından tersçe geçirerek kutlamıştı ve ortaya bu unutulmaz gol sevinci fotoğrafı çıkmıştı. otuz Eylül iki bin on dörtte Totti Şampiyonlar Ligi tarihinin en yaşlı golcüsü oldu. Grup aşamasında Manchester City ve Roma'nın Sergio Agüero'dan erken bir penaltı aldığı karşılaşmanın ilk yarısının ortasında Joe Hart'ı açıyı dağıtmak için dışarı çıktı ama Totti, Totti olduğu için oyunu eşitlemek üzere topu İngiliz kalecinin üzerine indirdi. O sırada on sekiz yaşında olan İtalyan efsane birkaç hafta sonra C S K A Moskova'da bir bir berabere kaldığında kendi rekorunu kırdı. Totti sadece unutulmaz goller atmadı. Aynı zamanda ikonik kutlamalar da yaptı. Roma taraftarları Nisan bin dokuz yüz doksan dokuzda Lazio'yu üç bir yendikleri maçta attığı son golü nasıl kutladığını sonsuza dek hatırlayacaklar. Totti henüz yirmi iki yaşındaydı ama şimdiden Roma'nın şehirdeki rakiplerinin belası olmuştu. Bu yüzden taraftarına bir derbi galibiyeti hediye ettiğinde bunu üzerinde İtalyanca "Seni yine kurtardım" yazan bir tişört giyerek ölümsüzleştirdi. Derbi günü kutlamaları söz konusu olduğunda Totti Ocak iki bin on beşte kendini aşmıştı. Roma devre arasında iki sıfır geride girdi ancak altmış dördüncü dakikada durum eşitlendi. Totti golden sonra reklam panolarının üzerine atladı. Bir kulüp personelinin cep telefonunu aldı ve güney tribünün önünde selfie çekip golünü kutladı. Totti'nin hem saha içinde hem de saha dışında beklenmedik şeyler yapma konusunda gerçekten bir yeteneği vardı.
Totti'nin Euro iki binde Hollanda'ya karşı attığı Panenka penaltısı efsanedir ve size Totti'nin doğası hakkında çok şey anlatır. Totti golsüz sona eren normal sürenin ardından penaltı atışlarının sırasını beklerken Luigi Biga'ya dönmüş ve Roma şivesiyle bu İtalyanca'da şimdi bir kaşık yapıyorum demektir. Totti Panenka için İtalyanca'da kullanılan bir terimi kullanarak muzip bir şekilde bunu önceden söylemiştir ve tam olarak bunu yapmıştır. İtalya finalde Fransa'ya mağlup olmuş olsa da Totti'nin yarı finaldeki bu sözü İtalyan futbolunda bir efsaneye dönüşmüştür. Francesco Totti altı Ocak iki bin ikide gerçekten olağanüstü bir şey yaptı ve Fabio Capello'nun bile sevinmesini sağladı. Roma patronu takımı gol attığında duygularını kontrol altında tutmasıyla ünlüydü. Ancak Totti'nin Torino'ya karşısında yaptığı sihirli an onu bile ayağa kaldırmıştı. Inter kalecisi Totti'nin San Siro'daki muhteşem solo çalışmasını kurtaramazdı. Totti'nin orta sahada topu alması ve Cesar'ın alanına giderken neredeyse üç kişiyi çok rahat bir şekilde geçmesi durdurulamazdı. Elbette Cesar o sırada çizgisine daha yakın olabilirdi ama kabul edelim ki Totti neredeyse hiç çaba harcamadan Brezilya'nın kafasının üzerinden topu ağlara gönderdi. Totti'nin bu yaptığını çok az oyuncu başarabilirdi. Cesar bile bugün isteksizce de olsa bu golün Totti'nin en iyi gollerinden biri olduğunu kabul ediyor. Roma iki bin iki bin bir sezonunun son gününe Parma'yı yenerek Serie A şampiyonluğunu kazanacağını bilerek girdi. Yine de havada bir gerilim vardı. Roma önceki iki maçını berabere bitirmişti. Ev sahibi takımın sinirlerini yatıştıran Totti oldu. yirminci dakikada ceza sahası içinden sol kanattan Sandela'nın içeriye yolladığı topu sağ ayağının dışıyla ağlara yollayan kaptan Totti takımını bir sıfır öne geçirdi ve karakteristik bir bitiş yaptı. Ve Totti bir kez daha Romalıların önünde kutlama yapmak için koşarken formasını yırttı. Bu kutlama aynı zamanda Totti'nin kariyerindeki tek Scudetto başarısı ve kulübün kariyerinin en önemli anının kutlamasıydı. Maç üç bir sonlandı ve Roma şampiyonluk hasretine son verdi. Totti'nin tekniği Kasım iki bin altıda Sampdoria'ya karşı attığı voley kadar anlatılabilen güzel bir kanıt yoktur. Maçın bitimine on yedi dakika kala Roma Totti'nin volesiyle zafere ulaşır. Marco Cassetti'nin Sampdoria ceza sahasının sol tarafına gönderdiği açı oldukça keskindi ve bir şut aklındaki en son şey olmalıydı. Ancak Totti ilk kez zayıf sol ayağıyla bir vuruş yaptı ve kalenin sağ alt köşesine şaşırtıcı bir hassasiyetle gönderdi. Francesco Totti işte bu kadar unutulmazdı ve bu yüzden de sadece Roma taraftarları tarafından değil, dünyanın dört bir yanındaki futbol severler tarafından sonsuza dek hatırlanacak.